Direkt videoya gidiyorum çünkü birazdan okula gideceğim. Arkadaşlar nasıl şimdi beleşe Roblox yüklersiniz, hemen şuradan Roblox yazıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, buna tıklıyorsunuz. Roblox.com yazıyor. Bakın işte. Biraz bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Bağlantınız gizli değil derken. Arkadaşlar maalesef olmuyor galiba. Dakika. Şöyle buradan. He, buradan işte buradan. Ne. Bir dakika. Arkadaşlar oradan yükleyebiliyorsunuz bakın. Buraya gelip Roblox yazdığınızda biraz aşağı iniyorsunuz. Şuradan yükleyebilirsiniz. Tabii ki bende yüklü olduğu için. Ben hiçbir zaman silmediğim için bende yüklü. VPN'le gireceksiniz. VPN beleşi onu da göstereyim. Beleş VPN. Burada Proton VPN diyor. Onu nasıl yüklersiniz? Hemen Google Play Store'a giriyorsunuz. Buradan Proton VPN yazıyorsunuz. Bu benim ben. Proton VPN. Bakın buradan şu bakın. Yüklü diyor. Proton hızlı ve güvenli bu. Arkadaşlar beleşe istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar basit arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar size. Ben gerçek Minecraft'ın yüklenişini de gösterdim. Şeyi de yüklenişini gösterdim yani. O kadar sizin için her şeyi yapıyorum yani. Gerçek olmadığına inanmayanlar için de bakın şuradan gösteriyorum hemen. Bak izle. İzle abi. Bu gerçek Minecraft değil mi şimdi? Değil mi abi? Oturum aç bile var amına koyayım. Oturum aç belki sahtedir diyenleriniz falan da var. İzle. İzle izle. Şimdi oturum açın diyorum bak. Bak. Ha. Ha. Bak oturum açtı. Heh, ben açamıyorum tabi, bilgilerimi unuttum. Yani açarsam videosunu çekerim arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde şeyde indirebilirsiniz. Arkadaşlar. Ve görüşürüz. Oğlum bok gibi gözüküyorum amına koyayım. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi.